Zaman böyle bir gümüş, gümüşün mucizelerinden bahsetmiş geçtiğimiz yayında da.
Evet.
Şimdi ayak kokusu, ayak mantarı, egzama, ya o kadar önemli bir problem ki diyabet hastaları ve varis hastaları beni arıyorlar, deli gibi arıyorlar.
Egzama, diyabetik yaralar, varis. Evet.
Böyle bir şey vardı biz niye duymadık diye soruyorlar. Sen duymuş muydun Sezen'cim?
Ben de duymadım. Hatta doktor beyle konuştuk biz. Ee, şey doktor bey diyorum. <laughs>
Volkan Bey.
Sa- sağlıkçıyım ben, evet.
Sağlık olunca bende de varis problemi var. Ee, çok ilgimi çekti söyleyince.
Yani bana da verdi, ben daha denemedim. Varis problemi yok ama hani o kadar bir anlattı ki dedim yani e, çok sağlıklı. Mesela spor yaparken kullanır mıyım diye düşündüm.
Yani giydikten sonra daha iyi anlayacaksınız. Biz sağlık hizmeti veriyoruz. Sağlığımıza katkıda bulunmaya devam ediyoruz. iki bin sekiz yılında bu çalışmanın ilk adımları atıldı. Kimler yaptı, nasıl yaptı bayağı bir teferruatlı bir çalışmaydı. iki bin sekiz iki bin dokuz yılında NATO ile Amerika ve Almanya arasında bu üçlem arasında bu çalışma yapıldı. Amerika ve Almanya'nın birçok ürününü NATO alıyor. O kadar el üstünde tutulan, o kadar değer verilen, o kadar önemsenen bir formül.
Şimdi böyle şeyler askeriye de değil mi? Hani toplu yerlerde falan çünkü e, ayak mantarı, ayak kokusu.
Evet. Evet.
Bir de o koku problemi erkeklerde özellikle bayanlarda da var değil mi?
Erkeklerde şimdi bayanlarda da var. Niye biliyor musun? Ben çünkü herkesin ayağında böyle çok sağlıksız ayakkabılar görüyorum.
Evet.
Evet.
Bir moda çıkıyor böyle hani bu e, spor ayakkabılar, bir de düz taban spor ayakkabılar, lastik.
Hı hı.
O kadar kalitesiz ki. Herkes bu problemi yaşamaya başladı gibi geliyor.
Hakikaten çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Konuyu şöyle özetlememiz gerekirse, gümüş olarak vazgeçemediğimiz en büyük takı. Altın pahalı olduğu için birçok kişinin kullanamadığı, birçok kişinin elde edemediğinden dolayı gümüş olarak, takı olarak kullanıyoruz. Gümüş deyince takı geliyor akla. Biz gümüşten nasıl bir çalışma yaptık? Bildiğiniz saf gümüşü eriterek ip haline getirdik. İpten de çorap ve iç giyim elde ettik.
Bu pahalı mı peki hani gümüş? Ben mesela soruyorum böyle bir gümüşü, sen de bilirsin değil mi? Nasıl pahalı o takılar?
Ben de çok meraklıyım. Evet pahalı.
Çok, çok aslında e, çok pahalı söyleyebiliriz.
Çorapta da öyle pahalı mı? <laughs> Gramla çorap alıyormuşuz düşünsenize.
Hani
Evet, <laughs> gram çorabı tartıp mı alıyoruz?
kişiler, kullanıcılar bizlere ulaştığında e, çok da pahalı satıyorsunuz veya çok da pahalıymış. Gözlerimde e, gördüğümden daha büyükmüş fiyat olarak, yani gözümde canım daha büyükmüş.
Ama özelliği var.
Biz çok özellikle özelliklerini anlatacağız. Sürprizlerimiz var sizin programınıza özel.
E, lütfen bizim izleyicilerimiz çok özel.
Onu bir e, tanıtım tanıtım olarak yeni yeni e, çalışmalarımızı yapmaya başladık.
Onlara sürpriz istiyorum. Hmm.
Bir yıldır herkesin beğenisine sunmaya başladık. Sizin de aracılığınız ile arayanlara veya bilgi almak isteyenlere sürprizimiz var. Madem konu açıldı, böyle bir sürpriz yapalım.
Şimdi
Şimdi bu çorap ve iç giyim nelere iyi geliyor?
o onu soracağım. Hı. Neden? Hangi sorunlar yaşanıyor? Bu nereden çıktı? Şöyle bir yola çıkış hikayenizi anlatır mısınız?
Evet. on milyon dolayında diyabetik hasta var ve bu rakam her geçen gün artıyor.
Sevgilerimi gönderiyorum bütün diyabetik hastalara. Onların ayak yaraları gerçekten hani yakından bazen hastanelerde oluyorum.
Evet.
Ee, çok zor bir durum.
Yaklaşık on, on beş milyon dolayında gizli şeker hastalarıyla beraber bu rakama ulaşıyor. Bakın, diyabetik hastalarının ayaklarındaki sinirler hasar gördüğü için yaraları büyümeye başlayınca hissederler. Tedbirini birçok zamanda almazlar. Kan şekerlerini ölçtürmelerini zaman zaman doktora müracaat etmelerini ısrarla tavsiye ediyoruz. Doktorlar, tüm doktorun dile getirdiği gibi. Diyabetik yaralar hakikaten çok sıkıcıdır, çok bunaltıcıdır, çok canlar yakar, çok canlar sıkar. Nedeni şu, hastaneye başvurma nedenlerinin yüzde elli ila yüzde yetmişi diyabetik hastalardır. Ayak kesme işlemi yüzde yirmi ile yüzde kırkı da diyabetik hastalara yapılmaktadır. Küçük bir yarayla başlar, daha sonrasında tüm vücudu kaplar o yaralar ve daha sonrasında beklenen son gelir, kangren olarak ortaya çıkar ve kesilmek zorunda kalır.
Peki bu çorap diyabetik yaralara iyi geliyor mu?
Şimdi oraya geleceğiz. Diyabetik yaraların kapanmasına yardımcı olur. Aldığınız çeşitli ilaçlar vardır. Diyabetik hastalar bu ilaçları kullanırlar. Bu ilaçlarla beraber ayağın tam teferruatlar olarak kan akışının sağlayarak bu kılcal damarı harekete geçirerek bu yaraların kapanmasını sağlar.
Şimdi NATO dediniz, aynı zamanda gelirken ben araştırıyorum, pek çok ödül aldı mı bu konuyla ilgili ya da işte hani e, alınan sonuçlar neler?
Bu ürünün A patenti var. A patent dediğimiz zaman dünya ülkelerindeki nüfusun yüzde seksenine hitap etmesi anlamına gelir.
Hı hı.
Bir ülkedeki nüfusun yüzde seksenine istifade etmesini sağlıyorsa, kullanmasını sağlıyorsa bu ürün A patenti alarak herkesin beğenisine sunulmuştur. Biz iki bin sekiz yılından iki bin on yılına kadar iki yıl boyunca çok büyük üniversitelerden, çok büyük devlet hastanesi klinik sonuçlarından yola çıktık. Bununla da yetişmedik. Ekotex ve TÜBİTAK tarafından çeşitli araştırmalara, laboratuvar testlerinin sonuçlarını herkesin beğenisine sunduk. Zaten onları da programın ilerleyen dakikalarında uzun uzun anlatacağız.
Evet.
Diyabetik yaralar dedik. Diyabetik yaraların kapanmasına yüzde yüz etki eder. Bir kere yaranın büyümesini, yayılmasını engeller.
Daha ne isteriz ki yani, diyabetik yara diyoruz.
Küçük bir parmakta başlar, büyüyerek tüm ayağı sarar. Daha sonrasında beklenen son maalesef kangrenler ortaya çıkar, ayak kesilir. Bir kere bu yaraların kapanmasına çok büyük katkı sağlar. Bir. İkincisi, diyabetik hastalarının ayaklarında ağrılar eksik olmaz. Bu ağrıların giderilmesine, ileri derecede kan akışını sağlamasına yardımcı olur. Bunun dışında her on kişinin sekizinde ayak problemi var. Onu da şöyle özetleyelim.
Ortalama altmış, yetmiş, seksen kilo olan bir kişi bir eline otuz, diğerine otuz kilo, toplam altmış kilo elinize verdiğinizde en fazla gideceği metre yarım metredir. Gitmez bile.
Evet.
Çünkü ayak sağlığı çok önemli. Ayakta oluşan mantar, egzama, koku. Bu her on insanın sekizinde var. Bayanlar çok muzdaripler. Bunu da geçen hafta dile getirmiştik. Ayakları koktuğunda çok büyük sıkıntılar yaşarlar. Kendilerine çok büyük sıkıntılar yaratırlar.
Şimdi Volkan Bey, ayak kokusu dedik ama e, bizde biliyorsun e, pek çok kişi, biz Müslüman bir toplumuz.
Buyurun. Evet.
Pek çok kişi abdest alıyor.
Abdest alıyor.
Evet.
Ayaklarını yıkıyor ve camiye giriyor, ibadetini yapıyor, işte şey çorap giyiyor. Ayak ıslakken çorap giyme mecburiyeti olabiliyor, iyice kurulanmıyor, mantar çok fazla.
Çok güzel.
İkincisi yazın havuza giriyoruz. Havuzda çıkan ayak mantarları ya da işte bir şekilde bulaşan ayak mantarı o kadar rahatsızlık verici bir şey ki.
Bakın mantar öylesine bulaşkan bir şey ki bir yere gittiniz, bir arkadaşınızın evine gittiniz, üstünüze kahve döküldü, arkadaşınızın tişörtünü giydiniz. O zaman bile mantar kapıyorsunuz. O kişide mantar varsa veya sedef varsa veya çeşitli problemler varsa.
Yapmayın ya. Şimdi mesela başkasının terliğini giydiniz.
Çok güzel örnek verdiniz, evet.
Evet. Ya da hani çıplak ayak bir yere bastınız, oradan da mantar nemli ortamlarda biliyorsunuz ki yetişir.
Hanımlar günlere gidiyorlar. Günlerde e, adettendir. Birbirlerine yardımcı olurlar. Yardımcı olmak için de terlik giyerler. Terliği giydiği kişinin, kişide bile mantar yoksa evde yaşayan bir bireyde mantar vardır. Bir kere mahsus bile o çora, şeye, düzeltiyorum, terliği giymiştir. O terlikteki mantar kişinin ayağına bulaşma ihtimali yüzde yüz.
Şimdi bu mantar bir de o kadar rahatsızlık verici ki tırnağa kadar sıçrayabiliyor değil mi?
Evet.
Tırnağa kadar sıçrar. Onu da çok güzel bir şekilde söylediniz. Tırnak mantarını keserken ölçüsünü ayarlayamıyor birçok vatandaşımız, insanlar. Tırnak mantarını alttan çıkan tırnağın ve üstteki mantarın ortadan kaybolmasına şöyle bir etki sağlar. Alttan çıkacak tırnakta mantar olmaz. Beyler törpüyü pek bilmezler. Çoğu zaman törpülemezler. Beyler ve bayanlar tırnak mantarını törpüleyerek iki hafta içerisinde ortadan kaldırırlar. Bu bir. Mantar, ayak mantarını iki gün gibi kısa bir sürede çözüm buluyoruz. Bakın.
Bu çorapla.
Evet. Neden buluyor onu da söyleyelim.
İki hafta mı dediniz?
İki gün.
İki günde.
İki gün, inanamıyorum.
Nedeni şu. Bir, bakteridir. Bakterinin en büyük düşmanı gümüştür. Bakterilerin direnç gösteremediği en büyük element gümüştür.
Evet.
Gümüşün bakteriler üzerindeki etkinliği dillere destandır. Bundan yüz bin yıllar önce bile gümüş suyunu ısıtarak insanlar içermiş, mideleri temizlensin, hastalıklardan arınsınlar diye.
Allah Allah.
Bundan yüz bin yıllar önce Roma İmparatorluğu döneminde insan vücudundaki yaralar gümüş plakalarla kapatılırmış.
Çok da uzakta değil. İnternete gümüş yazdığınızda gümüşün maharetleri konusunda detaylı bilgileri elde edebilirsiniz.
Yaralar gümüş plakalarla kapatılıyormuş. Çok ilginç değil mi?
Evet.
Ben bir şey sorabilir miyim? Bu romatizmaya nasıl geliyor bu?
Buyurun. Çok güzel konuya temas ettiniz. Romatizma kişiden kişiye ağrıları farklılık gösterir. Kişinin kilosu biraz daha fazlaysa diz kapağından aşağıya basınç biraz daha yüksekte olduğu için ağrılar artar. Bir kere bu ağrıları ortadan kaldırır. Nedeni şu, ödemi azaltır. Bunun dışında varis ödemi azaltarak ağrıyı giderir.
Ödemi mi azaltıyor dediniz? Hı hı.
Çünkü romatizmal ağrıların birçoğu ödemden meydana
Çok güzel.
Ödemi azaltıyor mu Volkan Bey?
gelir. Evet.
Bana söylememiştiniz onu.
Şahane. Her yerimize giyelim onu.
Evet. Bir dakika, nasıl bu? Yani normal soket çorap şeklinde mi yoksa külotlu çorap şeklinde mi?
Onu da şöyle normal normal soket çorap. İnsanlar
<laughs> Vücut için olanı yok mu bunu böyle giysek için?
iç giyim var, iç giyim var, iç, iç çamaşırları var.
Çok güzel.
Özellikle e, varis olan kullanıcılar, ya biz varis çorabı gibi bekliyorduk. Bakın tıpta şu anda varis çorabı tavsiye edilmiyor. Hiçbir doktor,
Çok da çirkin bir görüntüsü var ya.
Ya, o varis çorabından
Bende de varis problemi var.
hiçbir hiçbir
Yani
o varis
sağlıkçı,
pembe yapsalar giyeceğim.
çorabından benim bir kız arkadaşım çok çekiyor ya. Yani
hiçbir hiçbir sağlıkçı, hiçbir doktor varis çorabını tavsiye etmiyor. Giydiğiniz zaman doktorun diyeceği bana mı sordun?
peki ne yapacağız biz bu sistemle?
Gümüş çorabı ayağınıza giyeceksiniz. Biraz sabırlı olacaksınız.
Topuklarımızı giyip gezeceğiz.
Giydikten sonra ilk başta ağrılar, daha sonrasında ödemler, en sonunda kan dolaşımı, kan akışı sağlanır.
Peki bu çorap nasıl, ne, boyutu ne kadar, külotlu çorap şeklinde?
Normal soket yok, normal soket çoraptır. Kişilerin ayağına giydiği normal çoraptır. İşe giderken, dinlenirken,
Bir şey soracağım.
Çok güzel.
buyurun.
O gümüş emilim mi sağlıyor, yukarıya kadar tedavi ediyor? Anlamadım ben.
Gümüşün iletkenliği, gümüş iletken yapısından kaynaklı olarak kişinin ayağında çorap yokmuş hissi verecek kadar dinlendirir. Dinlendirdiğinden dolayı vücuttaki ödemler azalır. Vücuttaki ödemler azaldığında kan akışı fonksiyonu yeterli seviyeye ulaştığında kan akışı sağlanır.
Şimdi biz bu gümüş çorabı giydiğimizde vücudumuzdaki ödem azalacak diyorsunuz.
Evet.
İç çamaşırlarda peki?
İç giyimde temas ettiği bölgede, iç giyimde, vücutta, çorapta, ayakta. Özellikle en çok ödem ayaklarda meydana gelir. Hiçbir insanın, normal sağlıklı bir insanın bile on saat, on bir saat ayakta kaldığında veya birkaç saat yürüyüş yaptığında ayaklarında ödemler meydana gelir. Bu ödemleri ortadan kaldırır, ödemleri azaltır.
Evet.
Varisten meydana gelen çatlaklar meydana gelir. Bayanlar estetiğine düşkün olduğu için çok sıkıntı yaşarlar. Yani istedikleri gibi giyemezler, istedikleri gibi hareket edemezler. Kendileri dert ederler. O çatlaklara kan akışı seviyesini normal seviyeye getirdiği için o çatlakların da sabırlı olurlarsa birkaç hafta içerisinde ortadan kaldırır.
Şimdi Sezen de bakıyor, ben de bakıyorum.
Zayıflamaya doğru gidiyor sanki olay.
<laughs> Ee, anlamadığım şey şu.
Buyurun.
Şimdi biz çorabı giydik ya da iç çamaşırlarını giydik ve o diğer bölgelere de etki mi ediyor?
Evet.
Şimdi hani onu anlamadım.
Kesinlikle vücudun tamamına.
Şimdi Sezen de dedi hani biz baştan aşağı böyle bir gümüş bir şey mi geçiriyoruz çuval gibi, yoksa
Ben de onu merak ediyorum. Hı hı. Giysek.
Yani onda e, iç giyim dediğimiz atletlerimiz mevcut.
parça parça mı giyiyoruz etki ediyor?
Yine e, boxerlarımız mevcut. Beyler özellikle e, pişiklerine çok muzdarip olurlar. Bu pişikleri giderir. Yine o bölgedeki bakterileri, mantarları yok eder.
Yine stresi azaltır. Kişideki kan akışını sağladığından dolayı kişi yatağa yattığında vücudunda ağrılar varsa bu ağrıların yok olduğunu hisseder.
Peki diğer bölgelere nasıl etki ediyor?
Diğer bölgelere nasıl etki ediyor? Mesela kişinin vücudunda koku varsa bu koku yok olur.
Hı hı.
Kişinin vücudunda sedef varsa, özellikle sırt bölgesinde sedefi varsa bu sedefi pudra gibi ortadan dökülerek yok olmasını sağlar. Kişinin vücudunda mantar varsa bunu yok eder. Kişinin vücudunda pişik varsa bu pişiklerin giderilmesini sağlar. Kişi çok üşüyorsa üşümesini engeller. Bakın biz birçok giydikten birkaç saat sonra etki etmeye başlar.
Kaç günde sağlıyor bunları?
Biz kışın, evet biz yazın
Ya ben bu kadar etkili olduğunu bilmiyordum.
Evet, çok çabuk.
yazın böyle e, takım elbise, gömlek, iç çamaşırı giyiyoruz. Kışın da böyleyiz. Bazı yerlerde e, konferansa davet ediliyoruz. Herkes paltoyla montla gezerken biz bu şekilde geziyoruz. Üşümeyi engelliyor.
Ben çok üşüyen bir insanım mesela.
Kişi
Bana acayip iyi olur.
Ben de çok üşüyorum şimdi.
yine evet yine kişinin ayağı üşüyor.
Yaz günü bile üşürüm ben.
Ayağı üşüdüğünde alay konusudur. otuz sekiz numaradır ayağı, kırk numaradır. Ayakkabı kıştan kışa giyer, yazın ayakkabı giyemez. Çünkü ayağı kırk numaradır, kırk iki numara ayakkabı giyer. Nedeni de şu, dört kat çorap giyer.
Hı hı.
Ya da memleketteki köydeki annesine yalvarır, anne bana bir tane patik gönder büyük ya da büyük çorap, köy çorabı gönder.
Şimdi Volkan Bey, e, mantara kaç günde iyi geliyor?
Evet.
Ya da işte sizin dediğiniz gibi sedef, ya sedef ve diğer diyabetik yaralarda ödemde etkisi ne kadar zamanda gösteriyor?
Mantar, mantar, mantar kuru ve e, sulu olarak ikiye ayrılır. Kişinin ayağında elli yedi yıldan beri mantar varsa birkaç haftayı bulur. Kişinin ayağında yedi sekiz yıldır askerden beri mantar varsa süre bir haftaya kadar düşer. Bayanlarındaki ayağındaki mantar iki gün içerisinde etki etmeye başlar. Tabii mantarın boyutuna göre değişir. Biz mantarı görmediğimiz için kişinin hayatının ayağında onunla ilgili e, yorum yapmamız için bir hafta ile bir ay arasında değişir. Ama bir hafta ile bir ay içerisinde değişir. Bizden bu ürünleri, bu formülü kullanmak isteyenler eski çoraplarını unutacaklar. Ben yedi yüz tane çorabım var, çorap koleksiyonu kurdum, çorabıma çok düşkünüm, başka çorap imkanı yok, atamam, gerekirse almam demeyecekler. Eski çoraplarını atacaklar bir kere.
Bütün eski çoraplar gidiyor.
Eski çoraplarını atacaklar. Bu çorapla beraber yeni çorap giyecekler. Yeni çorapları alıp giyecekler.
Hmm.
Eski çorabı yedi bin beş yüz kez yıkasalar bile içerisindeki mantar ve mantardan meydana gelen
Çamaşır suyunda bekletseler bile gitmezler.
gitmez. yedi bin beş yüz yıkamada bile gitmez. Çünkü bunun biz klinik testlerinde açık bir şekilde raporlarını şey yaptık.
Nedir o eski çoraplarda bakteriler, mantarlar,
Biz mantarlar, bakteriler, enfeksiyon kapabilirsiniz.
yaralar?
Örneğin